Sabah oldu, uyandık. Zikirsiz, abdestsiz, namazsızsa, bu akşam yatağa başımızı koyduğumuza kadar zikir, abdest, namaz yoksa, son yine istiğfar ile uyurken Estağfirullah el-azîm ellezî lâ ilâhe illâ huvel hayyel kayyûm ve etûbü ileyh. Üç kere bunu söylese uyumadan evvel Tirmizi hadisidir. Gufirat lehu zunûbu ve kânet eksera min zebedil bahar. Denizlerin köpüklerinden çok günahlar yapmış olsa hepsi affolur. Fakat öyle bir iblis bize musallat olmuş ki filmi seyrederken ayakta uyutuyor zaten. Yatakta bir yatıp da istiğfar payı da bırakmıyor adama ya. Çünkü iblis biliyor ki yataktan kalktığından o saate kadar ona yaptırmadığı kalmadı. Ama o son yatağında ölüme benzeyen uyku ölümün kardeşidir noktasına geldiğinde üç kere bu istiğfarı okuduğunda bütün gün yaptıklarını sildirecek. Bütün gün yaptığı günahları sildirecek. Ondan sonra sene sonunda bu duayı okudu mu Zilhicce'nin son günü bir senelik günahları sildirecek. Muharrem'in başında sene başı duasını okudu mu? Biz okuduk elhamdülillah. Geçmiş seneyi sildirecek. Gelecek seneye taalluk edecek. Ha, iblis burada kafasına kayaları saçıyor. Taşları kendi kafasına atıyor. Ben diyor bütün emeğim boşuna gitti. Yoruldum bir sene diyor neler çektim. Bir gün boyunca şimdi sizden yoruldu. Benden de yoruldu. Kim bilir bana da neler ettirdi bugün. Bilmiyorum, herkese bir şey ettirmiş olabilir. Ama ben yattığım zaman o istiğfarı okumadan Allah'ın izniyle uyumuyorum. Yani artık en ağır hasta olduğum zamanlar var. Ağrı kesicilerle ağrılarımın durmadığı zamanlar var. Ama aman diyorum Ahmet, aman! Zaten doğru dürüst adam değilsin. Gün akşama kadar ne yaptım belli değil. Şu istiğfarı oku diyorum. Ya öyle bir iblis ki ağzımın üstüne oturuyor ya. Böyle yani. Tam da uzandığın zaman okumak lazım. Ben çok kitap okuyarak yatarım. Bir saat, bazen 2 saat, 3 saat okuyorum. Notlar alıyorum, bilmem ne. Orada çok ağır uykum geliyor. Gece 2 oluyor, 3 oluyor falan. Bu sefer devriliyorum. Devrildiğim zaman da ya istiğfarı okuyacağım tabii, o arada sıkıntı oluyor. Yani uyku ağır bastırıyor. Ama çeneni açacaksın arkadaş. Böyle dır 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 konuşurken çeneni açıyorsun. Estağfurullah derken çeneni açacaksın. Tamam mı? Ama zor iş. Zor iş. Yani uyumadan evvelkileri okumak herkese nasip olmuyor. Niye nasip olmuyor? Çünkü temizlik var. İblis istemiyor temizliği öyle yatasın. Çünkü bir de ölme durumu var. Ya uyanamazsan. Uyanamazsan da tertemiz gitti. Mesela kul ya eyyühel kafirun. Okumadan yatan enayinin önde gidenidir.
Çünkü neden? Sahih hadis-i şerifte ne buyuruyor? Men kara'e kulel kafirun inde nevmi fe inna berâtü mineşşirk. Kul ya eyyühel kafirun suresini uyumadan önce okuyan şirkten, gavurluktan, imansız ölmekten beratını almıştır. O gece ölse imanlı öldüğüne yemin et yani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yalan söyler mi? Adama nasip olduysa demek ki beraat almış. Bak, kul yâül kafirun. Bu imanlı ölmek için en mühim mesele. Ayetel Kürsi. Ayetel Kürsi'yi okumadan yatan zaten benim gibi avanaktır. Avanağın önde gidenidir. Neden? Deprem riski var mı? He? Her yer sallanıyor mu? Afatlar, fırtınalar, yıldırım düşebilir mi? Yattığın yer, binanın üstüne bir düşse yakar seni. Üstümüz açık. Altımız açık. Yani neremiz garanti bizim? Üstten gelen de bizim kafamıza inecek. Alttan bir sallasa bizim ev aşağı inecek. Nasıl olacak? Ayetel Kürsi okumuyorsun. Sahih hadis-i şeriftir. Men kara Ayetel Kürsi inde menami. Kim Ayetel Kürsi uyurken, uyumadan önce okursa fe innallâhe yahfazu dârehu. Allah onu muhafaza eder. Evini muhafaza eder. Ve duran havle dâri. Onun evinin etrafındaki evleri de muhafaza eder. Yani bir Ayetel Kürsi okuyanın evinin yanındaki komşu evler bile koruma altına alınıyor. Ve düveyratin havlehu diyor. Ve düveyratin havlehu. Kendi evini komşusunun direkt komşu, bitişik komşunun evini ve düveyratin havlehu. Dâra carihi komşunun evini etrafındaki muhafaza eder. Şimdi dinimiz için lazım, dünyamız için lazım, zikir lazım, gafletten uzak durmak lazım. Mevla'yı unutarak insan uyuyabilir mi? Ya bu gece ölürsem? Uyku ölümün kardeşidir bak. Ruhumuz alınıyor. Kolay bir şey midir ya? Mecbur uyumak tatlı geliyor, uyumadan çok yorgunluk oluyor, dayanamıyoruz. Yoksa uyumak çok tehlikeli bir şey. Yarı yarıya gitti. Yarı yarıya gittin yani. Ama hiç devamlı ya dur ben biraz uyuyayım, çok yorgunum, ne olur bırak beni ya. Baklavadan fazla. Adama yemek koyarsın, yemeği yiyemez. Çünkü çok uykulu adamın iştahı olmaz, ağzını açacak, çenesi sallanmaz. Onun için uyku yemekten de daha ziyade tercih edilir. Uykunun ağır basması. Onun için herkes ya biraz uyuyayım, biraz dinleneyim der. Ama hiç biraz öleyim diyeni duymadım mesela. Ölmekten korkarlar ama uyumaktan korkmazlar. Halbuki uyku ölümün yarıya tatbikatıdır.
Yarıya tatbikatıdır. Ruhunun gitmesine yol veriyorsun yani. Gidiyor, ruh çıkıyor. Can çıkmıyor, ruh çıkıyor. Can başka, ruh başka. Can dediğim bitkisel hayat gibi. Damarların çalışması, işte vücudun sıcaklığının koruması, kalbin atması falan. O canla nebati hayattır. Ama ruh, işittiren, gördüren, konuşturan, düşündüren o ruhtur. Ruh nereye gidiyor? İşte rüyada nereye gidiyorsan, Mekke'ye mi gidiyorsun, Mekke'yi mi görüyorsun, Meksika'yı mı görüyorsun, bilmem Londra'yı mı görüyorsun, ne bileyim ruhun nereye gidiyor? Anladın? Esas insan ruhtur. Beden burada yatarken ruh gezintiye çıkar. Nereye münasipse oraya gider yani. Nereye münasipse oraya gider. Dünya hayatındaki ilgi ve alakalarıyla rüyalarının irtibatı çok olur. Ama ona göre okursa, zikrederse, mesela bir formül. 1000 kere la ilahe illallah. Uyumadan evvel. 1000 kere. Kaç dakika tutar? Düzgün okursan 15 dakikada okursun. Ama ben diyor 7 dakikada okuyorum. Demek ki sen okumuyorsun işte. Dümdüz gidiyorsun. La'yı çekeceksin. La ilahe illallah. La ilahe denir mi ya? Laz mısın? Nesin ya? Mübarek adam. Orada komohtiler öyle yapardı. Leyla yaparlardı komohtiler. Ya Leyla olur mu? La ilahe. Laz deyince Samsun'dan ilerisi Laz değil yani biliyorsun. Lisan bilenlere Laz denir. Lazca lisandır. Komohti dediğimiz o. Ben onların yanında okudum. Çok ikram ettiler bizi. Yedirdiler, içirdiler. Allah razı olsun onlardan. Ölmüşlerine hep rahmet eylesin. Yani çok iyi insanlar hakikaten. Ama onların şey tabiri bir şey. La ilahe illallah derler. Leyla çok tehlikeli. Çok. Ameliyat lazım ağzını açtırma. La ilahe, la. Ağız açın diyor. Şu, benim hocam öyle der. Şurası parmağın bu kadarı değil. Bu boğumla şu boğum arası. Şu ağza girecek. Bu kadar açılmadan düzgün okunmaz derdi. Talim Tecvid hocamız, Aşık Kutlu Hoca'nın talebesi. Mustafa Efendi. La ilahe illallah. İllallah. O da bir elif meddi tabisi var. Allah denmez. 1000 kere kelime-i tevhidi düzgün okursan ne eder? 15 dakikada en azı bunu. Ama sen la'yı 4 elif çekeceğim dersen belki de o zaman yarım saat sürer. Ama daha eftal olur. Ne kadar çekersen 4000 büyük günahın af olur. 1000 kere la ilahe illallah desen, yatsan, uyusan onun ruhu nereye gider? Bütün ulema ittifakla beyan ediyor, onun ruhu arşa çıkar.
Arşta Allah'a secde eder, uyanana kadar secdede kalır, uyanırken arşta secdeden kalkar. Biliyorsunuz, ruhun arşa gitmesi, gelmesi falan ne kadar zaman alır? Hiç bilet lazım değil, efendim işte o pilotu beklemek lazım değil, pist müsait değil, önümüz tıkandı, arkamız bilmem ne oldu. Sis var, duman var, yok. Ruhta öyle bir şey yok. Arştan buraya saniyede gelir. Mesela bir adam derin uykudadır. Birden ne oluyor? Bir saniye sürmüyor. Nereden geldi bu şimdi? Ne bileyim işte. Ya arştan geldi ya cehennemin dibinden geldi işte. Ne? Belki sarhoş ayyaş, içki, ne vaziyet uyuduysa o vaziyet oradan bir yerden geldi yani. Ama nereden gelirse geldi. Siccinden de gelebilir. Cinlerin, şeytanların yuvasından, yedi kat yerin dibinden de gelebilir. Çünkü onun ruhu nereye müsaitse oraya götürülüyor.